Dostlar selamlar. Girdiğim işlemlerle alakalı bazı arkadaşlar özelden ve Telegram'dan yazıyorlardı. Analizleri nasıl yapıyorsun, hangi yapıları kullanarak işleme giriyorsun diye. Şimdi bugün ortalama 5-6 paritede analizlerim vardı. Bunlara baktım. Aldığım işlemleri demoda aldım fakat. Ben hafta başında söylemiştim. Attığım ilk videoda haftayı kapattık diye. O yüzden işlemleri demoda aldım. Arada böyle demo hesapta işlem almak da mentalinizi rahatlatır. Sizler de yapabilirsiniz. Trade ile alakalı merak ettiğiniz konular varsa YouTube'da Tugay Öztürkdaş yazarak izleyebilirsiniz videolarımı. Soracağınız soruları da Telegram grubuma gelip oradan isterseniz sorabilirsiniz. Şimdi hızlı hızlı geçelim. NQ tarafında burası bir ATH noktası bugün. Bakın eski ATH noktamız. Saatliğe geldiğimiz zaman bu bölgenin üstüne hacimli bir kırılım geliyor. Burada yazacağım gibi tek tepki alabileceği nokta. Ben burada bir short işlem aldım. Ama bu bölge fiyatın tepki alabileceği bir nokta. Çünkü daha önceki bir direnç noktasıydı. Bu direnç noktası kırıldı. Şimdi burası bir bizim için destek olarak çalışabilir. Ben burada nasıl bir işlem aldım? 15 dakikalıkta hep tradelediğim işlemler. Şurayı bir kaydırabilirsek. Bu bölge bir order block. Order block kırılıyor. CISD oluyor burası bildiğiniz gibi. Bu bölgeye tekrar geldiğinde bir short işlemi aldım buradan. Stop'um yukarıda, body'de. Bu bölgede bir volume imbalance'ımız vardı. Fiyatın buraya kadar çıkması çok normal. Ben burayı işleme girdikten sonra gördüm. Keşke burayı görseydim de işleme buradan girebilseydim. Şu an TP olmadı işlemim ama olacağını da zannetmiyorum bunun. Şu bölgede bir order bloğumuz vardı. Şuraya kullanıp fiyat buradan ufak ufak artık yukarıya doğru dönmeye başlayabilir bu şekilde. Hatta bakın şurada kullandığım bir yapı da var. Bu bölgede yükselişlerde kullandığım order bloklardan buradan da bir belki long işlemi alabilirdim. Markete bakıyor olsaydım. Şimdi NQ'daki analizim bu şekildeydi. Ufak bir reversal'ı yakaladım. Burada 1'e 2 hala TP etmedi bizi. Fakat zaten şu bölge tepki alabileceğimiz noktaydı. Bu işlemi normalde olsa almazdım. Alsaydım da böyle birebir olarak kapatırdım. Bir diğer işlemimiz Euro GBP. Euro GBP'de şurada bir 4 saatlikte bir order bloğumuz var. Fiyat order bloğun içine geldi. Ben bunu 1 saatlikte takip ediyordum. 1 saatlikte geldi. iki tane güzel iğne attı. Daha sonrasında burada bir kırmızı mum bıraktı. Bu mumun üstüne kırdı. Burası bizim order bloğumuz. Çizdim burayı. İğnelerini kullanmadım çok uzun olduğu için. Order bloğa fiyat geldi. İlk geldiğinde dokunduğunda burada girdim. Düşük zaman dilimine de şurada girebilirdim. 15 dakikalıkta bakın buradaki hareketten sonra buradaki order bloğun üstüne kırdık. Tekrardan geldi. Bu bölgede bir long işlemi alınıp buradaki order bloğun low'una stop koyulup böyle 1'e 2 hedeflenebilirdi. Buna saat kaçta vermiş bu işlemi? 5.30'da vermiş New York saatine göre.
Ben bu şekilde biraz daha yüksek zaman diliminde bir işlem almayı tercih ettim. TP oldu. Bu sanırım stop olacak GBP USD. Ben burada artık yapının değiştiğini düşündüm. 2 saatlikte burada bir order bloğumuz vardı. Burayı çizdim ve fiyat buraya geldiğinde işleme girdim. Ama şu anlık gidişatı yukarı yönlü. Şuradaki low'u yani doğru düzgün alsaydı bu bölgedeki likiditeyi burada işlemi kapatırdım. Ama buraya inip hemen hızlıca yukarı gitmeye başladı. Yani ben buranın biraz altına sarkabileceğini düşündüm 1'e 2'de. Yani gerçek işlem hesabında olsa zaten stop entry yapmıştım ben burayı. Stop entry olurduk, kalırdık veya biraz aşağılardayken işlemi kapatırdım. Şu bölge kapandığı zaman işlemi kapatabilirdim. GBP USD'de şu an stop'a doğru gidiyor. USD Japon yeni. Burada da güzel bir yapımız var. 2 saatlik miydi? Evet, bu bölgede bir breaker'ımız var. Fiyat breaker'a geldi. Bu şekilde bir breaker'ımızı çizdik. Geldikten sonra bakın her zaman trade'lediğim bir yapı. Şu bölge bir IFVG oldu ama burayı çok fazla umursamıyorum. IFVG'den çok fazla girmiyorum. Daha sonra bir tane yeşil mum bu bölgenin altına kırdık. Bir order block. Buraya geldiğinde işleme girdim. Stop'um yine order bloğun üstünde 1'e 2. Güzel bir şekilde TP oldu bu da. Petrolde herkes short bakarken ben burada biraz long bakıyordum. Neye nazaran bakıyordum? Bakalım bir. Bu bölgede bir 4 saatlikte FVG'miz var. Aynı zamanda şurada bir likiditemiz var. Bakın şu bölgedeki likiditeler hazır olarak bekliyor. Fiyat buraya kadar geldi. Bakın FVG'mizin burada bir likiditemiz var. Burayı aldı. Aldıktan sonra aynı Euro GBP'de sanırım. Bakalım. Evet, aynı burada olduğu gibi bir order block bıraktık. Bakın. Buradan fiyat gitti yukarıya doğru. Tekrardan geri geldi. Buraya geldiğinde, ilk geldiğinde order block'tan OTE'yi de çizmiştim ben buraya. Buradaki low'dan high'a. İlk işlemi order block'tan, ikinci işlemi OTE'ye değdiği gibi aldım. Bu şekilde ikisi de TP'ye doğru gidiyor. 2 2 4 R. Burası temiz. Ger 40'ta bir işlemimiz yok. Altında bir işlemim vardı. Altında aşağıda likidite alımı oldu. Bir order bloğa geldik. Şimdi fiyat bir yükseliş yaptı. Burada da bir FVG'miz var büyük. FVG'nin içerisinde bir likidite alımı gerçekleşti. Neyimiz var burada? Bir order bloğumuz var. Kırıldı. Bu bölge benim artık bir short setup kurabileceğim bir nokta. Order bloğun olduğu bölgeye stopumu attım. 1'e 2 temiz bir şekilde TP oldu. OTE'ye kadar çekilmesini bekliyordum fiyatın. Ben 1'e 2 trade'liyorum. Mekanik trade'liyorum. Hedeflerim belli olsa dahi trade'lerim bu şekilde. Bir tane de Bitcoin işlemim vardı. Bunu nasıl yapmıştık? Şurada bir 2 saatlikte sanırım bir IFVG'miz vardı. Evet, 2 saatlikte bir IFVG'miz vardı. Aynı zamanda burada bir likidite seviyemiz vardı. Şimdi fiyat IFVG'ye doğru gelirken ne kadar hacimli geliyor. Ama geldikten sonra burada bakın 3 tane mum yukarıya atamıyor kendini. Ve daha sonra satış yiyor güzel bir şekilde. Burada yine işlem alabileceğimiz bir nokta yok. Şimdi bana diyebilirsiniz şurada neden işlem almadın? Doğru, burası alınabilirdi. Hatta ve hatta şuradaki bakın şu çizgimiz buradaki likiditenin çizgisi.
Hatta şurayı da çizeyim ben size. Bu bölge de alındı. Video uzun olmasın diye hızlı hızlı yapmaya uğraşıyorum. Yukarıdaki likiditemiz alındı. Daha sonra aşağıdaki likiditemizin bakın üstüne bir kırılım gerçekleşti bu bölgede. Tutunamadı, üzerinde altına kırdı. Artık bu bölge aslında tam olarak şu nokta. Bizim tekrardan işleme girebileceğimiz bir noktaydı. Ama yani risk atmak istemedim. Yapı beklemek istedim. Bakın burada güzel bir order block oluştu. Altına kırdı. Çok uzak olmadığı zaman altına kırdığı an burada işleme girebiliyorum. Ama biraz daha aşağıda kırsaydı buraya dönüş beklerdim. Burada iki beklememişim. Direktman fiyat aşağıya doğru aktı gitti. Bu şekilde TP olduk. Bu videoda sadece böyle nasıl analiz yapıyorum, nasıl trade'liyorum onu göstermek istedim. Takıldığınız yerler olsa gelin Telegram üzerinden bana sorun. Elimden geldiği kadar cevaplayayım. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın dostlar.